Dedim sen beni yüzlerden bahsediyorsun.
Ya 4600 TL param aldı.
Allah diye ben almadım diye billah diye dedim. Vallahi ben dedim
Lan çalan adam ben çalmadım der mi?
Ya ben dedim bilmiyorum abi. Gittim adama görün. Adam seni vurursa kötü olur ama sen gidersen belki dedim biraz.
Ben kemiklerini kıracağım, onu bir bulayım.
Belki biraz dedim adam dedim şeyler dedim sen gidersen dedim. Sen gittin yani abi.
Vallahi dostum bak sen salak bir insan değilsin, anladın mı? Sen kendini çok geliştirmişsin. Ben bu şerefsizi ev açtım, dört duvarımı açtım, namusumu açtım. Sen kalkıyorsun öyle bir hareket yapıyorsun. Eksik yani bu. Sen ne yapıyorsun?
Hayır. Çalışıyoruz.
Yüksek sesle konuş lan. Sesin kısık zaten.
Sesim boğazım ağrıyor ya. Vallahi benim de ağrıyor. Şaka maka.
Benim de aynı.
Sanki daha kötü yani benimki biraz güzel.
Ben dün Taksim Meydanı'nda Suriyelilere neler yaptım biliyor musun? O şey göçmenlere.
Evet.
Bayrak açmışlardı. Sana bir şey diyeyim mi? Yok böyle bir şey. 56 ettim Taksim Meydanı'nı.
Niye bayrak açmışlar? Bırakmasınlar ya. Yetmiyor.
Ya vallahi rızası için ya.
Ya.
Suriye bayrağını açamazsın kardeşim. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Şamas tabii yani Türkiye tabii yani kaldır lan bayrağını şaka. Ama bizim Türklerde iş yok ama.
Tabii lan, insanların hiçbiri ses çıkarmıyor. Hepsi korkak olmuş.
Yani niye
Yemin ederim kendi ülkesini resmen böyle
Hatay'da Türk bayrağını indirip de Suriye bayrağını kaldırdı, Hataylılar kaldırdı yere vurdu ya öldürdüler çocuğu.
ya
Delik deşik ettiler ama. Hayırdır lan dedi bizim ülkemize gelip dedi bizim bayrağımızı nasıl indiriyorsun sen? Kimsin dedi.
neler neler Recep'im.
Madem dedi kendi bayrağını çekilsen git ülkende savaş diyor. Delikanlısın ya diyor.
İşte insanlar da onu anlamıyor biliyor musun?
Şimdi bir tane Suriyeli'ye vursan suçlusun.
Tabii lan suçlusun. Ya neler neler. Sen ne yapıyorsun anlat bakalım.
Çalışıyoruz. Ekmekteyiz.
Şu an hangi bölgeler üzerinde çalışıyorsun?
Şu anda Beşiktaş, Sarıyer. Gezerim işte. Nerede iş olursa oraya giderim.
Vallahi kanka çok berbat bir durumun içindeyiz biliyor musun? Hepimiz öyleyiz. Gerçekten.
Türkiye'nin sonu geliyor ya. Yavaş yavaş. Ya sen
Paranın alım gücü yok. Doldurmuşlar o kadar insan aramıza.
paraya bir şey gelmiyor ki.
Taksim kerane gibi olmuş zaten.
5 milyondan 5 bak 5 TL'den aşağı bakkala git bir şey alamıyorsun. Bir şey yok yani. En düşük bir tane çikolata 5 lira.
Ya önceden 75 kuruştu lan. 50 kuruştu.
Ha, ekmeği almaya kalkacaksın. Adam diyor ki taze mi bayat mı diyor, ona göre fiyat biçiyor. Ya, vallahi. Bayatsa 4 lira, tazeyse 5 lira. Bak.
Bak bu ülkenin sokak çocuğu bile ekonomik olarak düşünüyor şu an. Düşün yani.
Abi ya.
Yani gerçekten de paranın alım gücü kalmamış kanka.
Kalmamış. Abi, biz bir çuval mal götürüyoruz. Yemin ederim ağzına kadar dolu, sabahtan akşama kadar ayıp söylemesi. Her tarafımızdan teller akıyor. Götürdüğümüz çuval 60 lira, 70 lira. Ondan ne yapalım yani biz? Ne yiyeceksin ki? Bir yemek yersiniz adam lokantada bir çorba olmuş o 25-30 lira. Yani daha lokantada düzgün bir şey yemek imkansız yani. Çorbayı bile zor kurtardık, kurtaramadık orayı.
Ne diyorsun ya? <clears throat> Çok berbat bir durum biliyor musun?
Tabii tabii. İnşallah düzelir ya. Allah'ın izniyle.
Ben düzeleceğine ümit ediyorum. Ama şöyle ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah hakkımızda hayırlısını nasip eder. Ülke elden gitmesin de gerisi kolay.
Ya Allah'a çok şükür ülkemizi kimse yar etmeyiz de. Ülkemiz için savaşırız. Gerekirse ölürüz de.
Bir tık yüksek konuş. Çünkü ortam sesi var. Almıyor. Benim seslerim hiç iyi değil. Boğazım paramparça olacakmış gibi hissediyorum.
Ülkemiz için derim savaşırız. Ülkemiz için şey deriz ama
Çakmak var mı sende Yusuf?
ne oluyor?
Bak arkadaki müziği görüyorsun değil mi?
Her taraf Arap müziği zaten. Nereye gitsen aynen Türkçe konuşan yok ki.
Her tarafta Arapça müzik var.
Arapça. Hepsi Arapça konuşuyor. Yani Türkçe çalıştırmıyorlar. Hep Arap çalıştırıyorlar. Git mekanlara bak, hepsi Arap. Niye? Nasıl olsa diye sigorta yok diye. Nasıl olsa diye ucuza da çalışıyor. Ben Türkiye'de veririm diye. Günlük diye 200 milyon diye. Araba diye bir yemekti bir 50 lira diye eline sıkıştırdım diye. Benim de işimi daha güzel yapıyor. O da niye diye sığınacak yer olsun diye diye. Aman diye beni kovmasınlar diye diye. O da çabalıyor. O bundan oluyor. Bizim Türk vatandaşı işsiz. Ondan sonra diyorlar ki Türkiye'de nasıl iş yoktur? Tabii iş olmaz.
Değil mi?
Almışsın sen Suriyeli'yi. Hangi mekana git en azı 5 tane Suriyeli var yani. Garanti yani. Hangi mekanda? Ya bizim işimiz de çöp işinde bile ya. Afgan Suriye. Başka bir şey yoktur.
Ne diyeyim kanka? Cenab-ı Allah sonumuzu hayretsin.
Ondan sonra hırsızlık. Suriyeli yapıyor, Türk'ün üstüne kalıyor. Ben gözümden şahit oldum. Adamın cebinden parayı alıyorlar. Ondan sonra 15-20 dakika sonra adamı bulamıyor bakıyor polis. Diyor ki ha diyor, nasıl olsa diyor, Türk değil. Yatan var diyor sokakta diyor, bir tanesini ya alırsın, sıkıntı yok. Öyle oldu.
Dosya işliyorlar değil mi?
Evet. O yüzden Türkiye'de de yaşamak zor yani.
Ya.
Öyle.
Seni seviyorum Recep.
Allah razı olsun. Ben de bütün bizi izleyenlere buradan sevgiler, saygılar.
Yüksek sesle konuş ya, sesim çıkmıyor.
İşte hepsi bu, hepsi bu.
Lan benim de çıkmıyor.
İşte bütün sevenlere, bizi izleyenlere, bu kanala abone olanların hepsinden Allah razı olsun. Hepsine selamlar, sevgiler, saygılar. Türkiye'mizi unutmayalım.
Yusuf kapıyı açsana, pamuk gelsin buraya.
Türkiye'mizi unutmayalım. Türkiye'mizin peşinden gidelim. Kardeşler, yok Suriyeli fakirdir, yok Suriyeli şudur. Sizin o Suriyelilere yardım ettiğiniz insanlara zaten devlet yardım ediyor. Devlet onu zaten aç da bırakmıyor, susuz da bırakmıyor. Ama devlet kendi vatandaşına önce de yardım etmesi lazım. İş bulması lazım, iş vermesi lazım. Şimdi diyeceksiniz ki iş bulduk çalışmıyorsunuz. Ben iş buldum çalışmıyorsun değil. Çalışırız. Ama adam diyor ki ben de senin de sigortanı da yapmam diyor. E o zaman ne yapayım ben? Sigorta olmadıktan sonra, az fiyat verdikten sonra geldi işinden çıkış.
Değil mi? İmam ne yapıyorsun morukçum? Aleykümselam. Nasılsın? Selam.